İşte burası iki yüz elli milyon dolarlık özel bir ada. Kelimenin tam anlamıyla isteyebileceğiniz her şey bu adada bulunuyor. Ayrıca şunları karşılaştıracağız. Bunu yüz elli milyon dolarlık konforlu lüks bir adayı, kırk beş milyon dolarlık devasa bir adayı, beş milyon dolarlık donmuş bir adayı ve ayrıca dünyanın en ucuz özel adasını. O şey, hepimizin sığmayabileceğini yeni fark ediyorum. <laughs> Yepyeni adam da ilk adım. İşte bir dolar.
Teşekkür ederim.
Bana sattığın için sağ ol.
Artık senindir, evet.
Ne aldığıma bir bakalım. İlk izlenimim tahminimden çok daha küçük oldu. Bir dolar ancak rastgele bir tuğla yığını, eski bir tuvalet ve bir sürü tahta direk alabiliyorsun.
Wow, tuvaleti buldum. Burası geniş değil de daha çok uzun gibi.
Onlara direkt deniyor.
Direkt şu tekneye atlayıp gidelim.
Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Ben de havaya uçuracağım. Ama bu videonun ilerleyen bölümlerinde yüz elli milyon dolarlık bir adaya ve çeyrek milyar dolarlık bir süper adaya gideceğiz. Ama önce Maymun Adası denen bir milyon dolarlık bir adaya gideceğiz.
Oo.
Evet, doğru duydunuz. Bu ada kelimenin tam anlamıyla yüzlerce maymunla dolu. Niye Maymun Adası dendiğini anlıyorum. <laughs> Bu maymun ki...
Bu Odi.
Ya, a, a, Odi portakalımı kaptı, tamam. <laughs> Maymun yemek görür, maymun kapar. Bu adadaki maymunların insanlarla etkileşime geçmek için bazı yöntemleri var. Önce size dostça yaklaşıyorlar, sonra da yemeğinizi çalıyorlar.
Alabilirsin, alabilirsin. Bu maymun harika. Teknede maymun var.
Arkadaşlarınızla bu adada nerede uyuyacağınızı merak ediyorsanız, adada suyun üzerine inşa edilmiş altı lüks kulübe mevcut. Hem insanlar hem de maymunlar burada kalıyor.
Maymun GoPro'yu kaptı Jimmy.
Bayım, ona ihtiyacımız var. Ha, bunu ödünç almam gerek. Ha? Hı, teşekkür ederim. Tamam. E, kameramı aldım. İster... Oh, oh, oh.
Oo, şapka.
Wow. Ha.
Şapkanı istiyor.
Tamam. Ha, bu, bunu alabilirsiniz. Bu işin sonunda çıplak kalacağım maymunlar her şeyi çalıyor. <laughs> Ve maymunlar bu adanın en iyi kısmı bile değil. Bakın, bu ada aslında bir ada bile değil. Bu ada biz baktığımızda bir adaymış gibi görünen, kum ve suyu da aşarak ortaya çıkan devasa bir su altı bitki ağının tepesi aslında. Burası milyon dolarlık bir ada mı yoksa milyon dolarlık bir çalılık mı? Burada toprak yok.
Sen ne dersin?
Bilmiyorum.
Ada, ada dediğin her şeydir.
Adanın diğer tarafındaysa özel bir dinlenme alanı ve sahil kenarında bir masaj salonu bile var.
Nolan, suya düşmemeye çalışıyorum. Ben de maymuna masaj yaptıracağım. İnanılmaz bir şey.
Etrafınızdaki su nasıl da donuyor bakın.
Ne?
Wow!
Buna çok uğraştık. Uğraşmamızın nedeni de beş milyonluk adanın müthiş olduğunu göstermekti. Ve sıradaki ada yılın büyük bir bölümünde böyle görünüyor. Şimdi ise böyle görünecek. Gerçekten bu ada şu anda o kadar soğuk ki etrafı çevreleyen göl tamamen donmuş durumda. Bu yüzden oraya ulaşmak için ilginç bir araç kullanacağız.
Havada asılıyız.
Evet, kar motosikletleri bu ada için fazla basit kalacaktı. Hovercraft kullanmasak olmazdı.
İnanılmaz bir şey. Haz dediğim budur işte.
Hovercraft'tan inince tayfanın kas katı kesilmesi sadece otuz saniye sürdü.
Kaç derece? Sıfır santigrat derece. Çok soğuk.
O daha çok bağ arabasını sever.
Böylece ısınmak için bu gelecekten gelme kendinden ısıtmalı kulübelere koştular.
Aa, burası küçükmüş. Bekle, burada sana hiç yer yok ki.
Ah, o zaman sarılırız.
Ve bu kulübeler bütün yıl boyunca burada kalabiliyor. Çünkü hem sıcak, huzurlu göl suyunda yüzebiliyorlar hem de karda kışta gayet iyi iş görüyorlar. Ama tabii kışın kuzey ışıklarını da izleyebiliyorsunuz.
beş milyon karşılığında karlı bir harikalar diyarınız oluyor.
Ve bu adada kalırken size sınırsız beş yıldızlı yemek servisi yapılıyor.
Sanırım Finç'e konuştuğumuzu sanıyor.
Ee, şey...
Ve bu adada kalabileceğiniz lüks bir kabin olmasına rağmen
Aa, bu harikaymış.
Hiç fena değilmiş.
Peki, gayet iyi. Jimmy, bunu al bana.
bizim tayfa zamanlarının çoğunu donmuş gölde geçirdi ve burada gerçek bir köpek kızağına bile bindiler.
Gel hadi, eldivenini kaptı. <laughs> Yok artık.
Burası inanılmaz. Başka bir adanın daha iyi olacağını sanmıyorum. Belki ellerimi hissedebileceğim bir yer.
Karl'ın elleri rahat olsun çünkü sıradaki ada sadece sıcak değil aynı zamanda diğer bütün adaların toplamından daha pahalı. Bu ada küçük bir ada ama tartışmasız en lüks adalardan biri de bu. Hadi eve bir göz atalım.
Vay canına. Oo.
Vay be.
Ziyafet.
Misafirimiz olduğunuz için mutluyuz. Umarım eğlenirsiniz. Bir şeyleri kırmayın yeter.
Tamam, bir şey kıralım bari.
Oo, güzel banyo.
Evet doğru. Zenginler duşlarının otuz ila bin kişinin sığabileceği genişlikte olmasını ister. Burası için makul bir duş seçmişler. on altı milyon dolar öderseniz şu bir dolarlık adanın büyüklüğünde bir duşa ek olarak özel adanın yanında bu ada için fazla büyük olan bu helikopter de sizin oluyor. Jet skilerimiz var, denizaltımız var. Sağda da başka bir denizaltı. Bir köpek balığı denizaltımız var. Neredeyse bütün tayfa için bir denizaltı var. Millet ne isterseniz yapın, eğlenin.
Evet, evet.
Aa, bu ne hız böyle?
Oo! Özel adalara bayılıyorum.
Kral, bir dileğin olsaydı ne dilerdin?
Bu şeyden inmeyin. <laughs>
Evet. Oo. <laughs> Vay canına, suyun altındayız.
Ben artık balığım.
Ludwig ve Carl saatte beş yüz mil hızla denize açtıktan sonra
Wow!
<laughs> biraz nefeslenmek için kıyıya döndük.
Evet, Loading helikopterden atlayacak.
Evet, atlayacak.
Ne? Ha dur, ha, hayır, ne?
Son olarak ne söyleyeceksin?
Korkuyorum.
Seni seviyorum anne, üzgünüm.
Bu helikopter bizimkileri havalandırıyor. Bu sayede okyanusa atlayıp serbest düşüş yapabiliyorlar.
İnanmıyorum.
Bu başka bir seviye, bunu yapmayalım.
Burası on altı milyon dolarlık bir ada. Biz de helikopterden atlıyoruz işte.
Atlamak üzere.
Yok artık.
Aa, hayır atlıyorlar.
İşte uçuyor. <laughs>
Kim para mutluluğu satın alamaz dediyse özel adası yok demektir. Çünkü ben oldukça mutluyum. Ve şimdi kırk beş milyon dolarlık ada. Bu ada o kadar büyük ki hepsini ekrana sığdıramazsınız. Ha hey, ha, ha, bizi beklediklerini hiç bilmiyordum. Eğer bir yere gideceksem ve oradakiler beni saatlerce bekleyecekse hep rahatsız hissederim.
Yaban mersinli smoothie'miz var.
Bu alkollü mü?
Hayır. Hayır değil.
Onun yaşı yetmiyor.
<laughs> Sizi yukarı çıkaracağız ve tura çıkacaksınız.
Bakalım kırk beş milyonun karşılığı neymiş?
Yol çok uzunmuş. Geçen adaya fazla bile gelir.
kırk beş milyon dolar karşılığında bu adada bir malikane, sahil kenarında bir bar ve özel aşçı bulunuyor.
Çevirebilir miyim? Tabii.
Hiç fena değil.
Malikane dışındaysa jet skilerin bulunduğu koya bakan bir jacuzzi var. Ve tabii ki gördüğüm en güzel manzaraya sahip bir havuz. Bu kamerada gerçekteki kadar güzel görünüyor mu? Ve malikanede kalmak istemezseniz sahilde seçebileceğiniz beş lüks kulübe var.
Jimmy, vay canına.
Lütfen.
Buyur. Lütfen.
Buyur.
Abartmayalım. Fakat tüm olanakları denedikten sonra bile
Koca adada neden pimpon oynuyoruz?
bu adayı özel kılan şeyin bu olmadığını belirtmem gerekiyor. Adanın diğer ucunda henüz keşfedemediğimiz yüz yıl öncesinden kalma kalıntılar var.
Ben kullanacağım. Ah, olamaz.
Pekala, hazır mıyız?
Evet!
Şimdi yoldan çıkıp adanın arka tarafına doğru gideceğiz.
Neden hep karlı araba kullanıyor?
Çünkü harikayım.
Ya tümsek var.
Uuu, millet sanki safarideyiz.
Bak hız sınırının dört katı hızla gidiyorsun. Seni durduracak polisleri var mı bilmiyorum ama haberin olsun ve...
Bu adada hapishane var mı?
Hapishane yok.
Hapishane yok mu? Sonunda gidecek yolumuz kalmadığında en az yüz yıl önce bu adada yerel halkın yaşadığı bir yere, bir köye doğru ilerlemeye başladık. Burası var mıydı?
Evet.
Evet, bu yüz yıllık bin kiloluk dev levhanın altından geçer misin?
Elbette, eminim üzerime düşmez. Bakın bugün düştüğünü düşünün. Kızamazdınız bile.
Nolan ölmeden buraya gel ve kalıntıların hemen ötesinde adanın en güzel manzarası bizi bekliyor.
Oo.
Uuu, daha da güzelleşiyor. Çok uzun süre yoldaydık. Adada olduğumuzu unuttum. Ada şuradan başlıyor. Etrafından dolanıyor. Buraya kadar geliyor ve şu, ve şu kıyı şeridinden aşağı inerek şuraya kadar çıkıyor. Dürüst olacağım, bazı antik kalıntıların bulunduğu büyük bir orman için kırk beş milyon vermezdim. Ama eminim zengin biri verir. Sıradaki ada muhtemelen paranın satın alabileceği en pahalı ikinci ada. Bu ada tam olarak yüz elli milyon dolarlık bir ada. Ve sekiz lüks mega malikane ile birlikte geliyor. En iyi yanı da tamamıyla güneş panelleri ve rüzgar türbinleriyle çalışıyor. Hayatımda gördüğüm en egzotik hayvanlardan bazıları burada yaşıyor. İnşası da kırk yıldan uzun sürmüş. Bu ada gerçekten de aklınızı başınızdan alacak. Özel bir ada düşündüğümde aklıma burası geliyor.
Çok güzel çünkü burası özel bir ada.
Pekala, anlaşılan burada yapmamız gereken ilk şey el yıkamakmış. Dış dünyadaki mikroplarınızla adayı kirletmeyin sakın.
Mikroplarımı çoktan attım.
Buraya gelenler Hindistan cevizi mi alıyor? Evet.
Yani kıtlık yok ya.
<laughs> Doğru. Burası çok lüks bir yer olduğu için mi yoksa Carl'ın şoförlüğünü duydukları için mi bilmiyorum. Ama buradakiler hepimize birer özel şoför atadılar.
Böyle bir şey bir daha yaşamayacak gibi hissediyorum kendimi. Bu benim cüzdanımı yakar.
Dönmezsen.
Ve bu ada toplamda yüz elli milyon dolar gibi büyük bir paraya mal olsa da aslında günlük sadece yüz kırk bin dolar gibi oldukça düşük bir fiyata burayı kiralayabilirsiniz. Daha tırmanacağımızı bilmiyordum. <laughs> Buranın dünyanın en lüks adası olduğunu duydum.
Öyle.
Manzara inanılmaz.
Burası ana ev.
Ama ana evi keşfedemeden önce aptal dostlarımın dikkati dağıldı. Çünkü kaplumbağa varmış.
Kaplumbağa mı var? Ye şunu. Evet!
<laughs>
Pekala, siz adayı gezebilirsiniz.
Bu ada o kadar lüks ki grubunuzun her üyesi için her türlü ihtiyacınızı karşılayacak on personel var. Şurada bir sürü insan var. İşte içecekler, yiyecekler. Buradayken ne yapmak istersiniz? <laughs> Ne diyoruz? Kaplumbağa.
Evet!
Ve tabii ki Nolan. Başka kim olacaktı? Bundan yararlanmak istedi.
Evet! Evet!
Burada ne yapıyorsunuz bakalım?
Bilardo oynuyoruz.
Şey, on kişiyle mi?
Bana gaz veriyorlar.
Ama onunla takılmak zorunda değilsiniz. Oturup dinlenmezseniz üzülürüm.
Tamam.
İlgiye ihtiyacın varsa onları öyle bekletme lütfen. Daha bir saat oldu ama evet, bu gördüğümüz en iyi ada. Bütün bunların yanında adanın tepesinde golf toplarını okyanusa vurabileceğiniz bir antrenman sahası olan bir ev var. Ve bunlar balık yeminden yapılmış. Oo. Birine gelmemesi için daha uzağa vur. Şu flamingolara bakın, o kadar çok var ki aklım almadı. Ha, gökyüzünün flamingoları.
Her yerdeler, şuraya bak.
Yemek vermezsek bizi sevmezler. Buraya gelin kardeşlerim. Ama bu adadaki tek egzotik hayvan flamingolar değil.
Wow!
Karl, o da ne?
Bu bir dinozor.
İnanılmaz bir şey.
İnanın inanmayın, bu kaplumbağalar aslında iki yüz yıldan fazla yaşayabilir. Bay Kaplumbağa, benim adım Jimmy. Torunlarım ve torunları buraya gelirse müthiş biri olduğumu söyleyin, olur mu? Sonrasında adada yaşayan lemurlar tarafından etrafımız kuşatıldı.
Buraya gel.
Ha, hayır.
Farkında mısın bilmiyorum ama kafanda lemur var.
Evet, hareket etmeden yoksa onlar...
Şöyle yemek bırakayım.
Ha, lütfen yapma. Bu egzotik hayvanların nereden geldiğini merak ediyorsanız ne yazık ki bunların çoğunun nesli tükenmekte ve hepsi bu adada, çünkü ada sahibi Richard Branson nesillerinin tükenmesini önlemek için hepsini buraya getirmiş. Ama adadaki nesli en hızlı tükenenler size sushi servis eden deniz kızlarıydı.
Evet! Deniz kızları ve sushi.
Lüks, işte bu lüks.
Deniz kızları, sushi ister misiniz?
Fena olmaz.
Bu yamyamlık mı?
Evet.
Aileniz toplanmış gibi buraya gelin.
Bu adada o kadar çok şey var ki hepsini çekemiyoruz bile. Tenis oynadık, basketbol oynadık, başka bir malikaneyi daha gezdik. İlk soğuk dalışımı yaptım. Anladınız işte, bu adada yapılacak o kadar çok şey var ki insan şaşıyor. Burada biraz fazla esiyor ha?
Beni bayağı korkuttun.
Başka ne fazla gelecek peki?
Ne?
Son ada tabii, orada görüşürüz.
Hala buradayız.
iki yüz elli milyon dolarlık adaya giderken köpek balıklarının istila ettiği sularda bir ara verdik. Çünkü bu videoyu bedavaya çekmedim. Her tarafım köpek balığı. Şu an kabus görüyor gibiyim. Size Stumble Guys'tan bahsedeceğim. Çok yakındalar, inanamıyorum. En kötüsü de bu reklam bitene kadar dışarı çıkamayacak olmam. Stumble Guys otuz iki kişinin taç için yarıştığı, oynaması ücretsiz bir mobil oyun.
Bunu yap için delirmiş olmak gerek. Stumble Guys her şeyi versin yapmazdım.
Burada ne arıyorsunuz? Oh, oh, oh. Ha, çok, çok yakındalar. Ve yeni sezonlarında yeni mister Beast kostümleri, animasyonları ve ifadeleri var. Huu, peki kare kafa al. Hayır, bu da ne böyle?
Jimmy için yeterince köpek balığı olması gerek.
Ayrıca yepyeni bir bölüm de eklediler. Hayatta kalmak için bir örüntüyü takip etmeniz gerekecek. Vakit geçtikçe de oyun zorlaşacak. Ha, şu bana mı vuruyor? Sanırım kafese vuruyorlar. Aa, sallanıyor. Bu dehşet verici. Dahası da var. Kendi mister Beast bölümünüzü oluşturabilmeniz için yeni araç setimi de yayınladım. Bu oyunun en iyi sezonlarından biri. Yeni mister Beast bölümünü denemelisiniz ve siz de bölüm yapın. Ne Yapacağınızı görmek istiyorum. Köpek balıkları kafese vurup duruyor. Evet, ben çıkıyorum. Stumble Guys'ı hemen ücretsiz indirin. Böylece kafese dönmem.
Yaşıyorsun.
Ha, köpek balıklarıyla ilgisi olmayan şeyler yapalım.
Lütfen.
Ve şimdi bu video için olan borcumu ödediğime göre iki yüz elli milyon dolarlık adayı ziyaret etme vakti geldi çattı. Burası tam olarak iki yüz elli milyon dolar değerinde bir özel ada. Bu olağanüstü adada bir düzineden fazla su kaydırağı olan bir eğlence parkı var. Ayrıca kendi sıcak hava balonu, aklınıza gelebilecek hemen hemen her aktivite de var. Ve şu anda hepsi bize ait. Başka misafir yok. Ve şimdiye kadar bu adalarda gördüğünüz her özellik arasında işte bu onlara tepeden bakıyor. Adanın ortasında devasa bir su kaydırağı var. sekiz yaşındaki çocuklar şu su kaydırağında kayıyor. Ama ben korkuyorum, yükseklik korkum var. Ama su kaydırağında kaymadan diğer olanakları inceledik. Mesela bu adada toplamda yüzden fazla jet ski var.
Biraz abartılı.
İnsan yapımı bu plajlar boyunca uzanan makaralı hatlardan bahsetmeye gerek bile yok. Kask ne için ki? Neye çarpacağım?
Yere tabii ki.
Millet bazen düşüyor mu yani?
Bu çok korkunç.
<laughs> Evet.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Carl, sen biraz geride kaldın.
Harika ya.
Ah, aslında o kadar da harika değilmiş. Ve bu ada bir gün sizin olursa bu beş devasa havuzdan herhangi birinde on üç binden fazla arkadaşınızla eğlenebilirsiniz.
Oo.
Bu sanki Minecraft'ta yapılmış gibi görünüyor. Ve arkadaşlarımı bunun içinde görmek çok komik. Nolan ufak bir leke gibi görünüyor. iki yüz elli milyon dolara satılan bu adada elbette egzotik hayvanlar da var. Şu tavus kuşu mu? Bayım, sizi sorguya çekmem gerek. Bayım. Ve aklınıza gelebilecek her tür oyun.
Keşke bunda ne kadar kötü olduğunu görmeleri için o on üç bin kişi de burada olsaydı.
Bu futbol bilardosu mu? Bu adada var olduğunu bile bilmediğim şeyler var. Ama şunu fark ettim. Bu adada sadece dördümüz için gerçekten çok fazla can kurtaran var. Adada kaç can kurtaran var?
Yüzden fazla.
Öyle mi? Bu kadar can kurtaran varken boğulmak zor. Ben de hepsine bir gün izin verirsek eğlenceli olur dedim. Bu adayı daha önce kiralayan oldu mu?
Hayır.
Biz ikiz demek.
Dostum sen çok yaslanıyorsun ama.
Çok rahat gibisiniz.
Evet.
yüz can kurtaran da aşağı kaydıktan sonra kaydırakta eğlenirken bize gaz vermeye karar verdiler.
Oh.
Evet!
Harikaydı. İşte bu. Aman tanrım.
Ne millet, bundan daha korkutucu bir şey daha var. Ne?
Ne?
Şuradaki.
Gece vakti daha da korkunç.
<laughs> Çok korkunç görünüyor. <laughs>
Atlasak mı?
Yüksekliği kırk metreye aşan bu inanılmaz derecede yüksek kaydırak bütün Kuzey Amerika'daki en yüksek su kaydırağıymış. Ben neye baktığımı bile bilmiyorum.
<laughs> Gökdelen gibi.
Gözü, gözü Pekler Tepesi. Rahatlatıcı isimmiş.
Çok davetkar. Çok yüksek. Bu beni korkutuyor.
Tamam, zirveye ulaştık. Bizi burada mı bekliyorsun?
Evet.
Burada rüzgar nasıl sert esiyor bir dinleyin.
Aa, aşağı bakma.
Adanın ne kadar muhteşem göründüğüne bakın.
İnanılmaz.
Evet Carl, hadi.
Olmaz.
Ya Nolan, burnuna son dokunan atlar der misin?
Burnuna son dokunan atlar.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet. Can kurtaran atla diyor Nolan.
Öptüm anne. Öbür tarafta görüşürüz.
Peki atla.
Oo, bu ne böyle? Aa, sanki kamyon çarptı. Hadi o zaman. Ha! Benden sonra geleceksin.
Tamam.
Ha! Ha!
Ha, yapma.
Nasıl bu kadar hızlı?
Gerçekten korkutucu mu?
Ha!
Dev kaydıraklar beni korkutsa da bunu siz eğlenin diye yapacağım. Hadi bakalım.
Çok hızlı gidiyor be.
Ne kadar su kaydırağından kayarken sadece su yutup boğuluyor olsam da bu adanın harika olduğunu söylemem gerekiyor. on bin dolar kazanmak istiyorsanız Stumble Guys'ı indirmek için bu Q R kodunu okutun.